1,5 aylık kullanım sonunda ve şu kadar muhteşem fareyi denedikten sonra bile bu fareyle ilgili görüşlerim değişmedi. Gerçekten tatmin edici bir fare. Bir fiyat performans canavarı, parasını sonuna kadar hak ediyor ve eline alan ilk 5 saniye içerisinde mutlu oluyor. Çünkü 250 Hz faktörü var. İnsanlar tabii sayısal olarak bilmiyorlar ama fareyi şöyle bir oynattıklarındaki o tepkisellik insanları mutlu ediyor. Tıklama hisleri de çok güzel. Yani bunlar insanların da aynı zamanda görüşleri oldu. 1,5 aylık tecrübe sonucunda. 3-4 tane daha aldım. İnsanlara verdim. Herkes çok mutlu. Tavsiye edilebilir. Fakat dediğim gibi şu Ugreen de aynı kategoride düşünülmeli ve hesaba katılmalı.
Selam arkadaşlar, bu videoda beni çok şaşırtan şu gördüğünüz ufak minik fareyi inceleyeceğiz. Bu fareden bu kadar randıman alacağımı hiç düşünmemiştim açıkçası satın alırken. Hadi hemen kutu açılışıyla başlayalım.
Bir de şu mouse'a bakalım. Pusat Business. Pusat ismi de ilginçtir bu arada. Diriliş Ertuğrul'da çok sık kullanılan isim. Pusat silah demekmiş sözlük anlamı. Kutu açılışını yapıyoruz. Şu şekilde yapalım. Şöyle birinci hareket, ikinci hareket ve üçüncü hareket. İşte mouse bu. Başka da hiçbir şey yok. Kablo falan da yok. İçine pil takılacak, iş bitecek. Basit. Zaten 600 liralık bir ürün. Ve ürünü şöyle bir koyduğumda diğer mouse'ları da görüyorsunuz. Bizim SteelSeries'in ünlü şu Rival 3 ile kıyaslandığındaki fark ortada değil mi? Şunu hiç karıştırmıyorum. Ergonomik mouse. Bunu da yeni aldım. Yapacağım videosunu. SteelSeries'in Rival 3'ü malum ünlü mouse. Şöyle bir baktığınız zaman evet, SteelSeries Rival 3 ile tabii kıyaslanınca oldukça kısa kalıyor. Gördüğünüz gibi. Ama asıl belki referans noktası şu olmalı. Çünkü bunu oyuncular kullanmayacak. Böyle iş amaçlı günlük kullanım için tasarlanmış bir mouse olduğu için muadili bir mouse'a tabii kıyaslamak daha doğru ve görüyorsunuz. Microsoft'un ünlü, efsane, herkesin bir zamanlar çok sevdiği, şu an pek bulamadığımız şu mouse'la kıyasladığımızda tablo bu. Yani şu mouse'u kullanan biri için şu mouse nasıl bir his uyandırır? Derdim o ve gerçekten de bu mouse'u kullanan biri için aldım bu mouse'u. Bakalım ne tepki verecek, merak ediyorum. Mutlu olacak mı bunun ergonomisinden? Biraz daha ufak kalıyor ama şu yukarı, yani şu tutuşu biraz daha yukarıda. Ama bu arkadaşlar böyle daha çok claw grip dediğimiz, yani böyle parmak uçlarıyla palm grip dediğimiz, mesela şu palm grip bir mouse. Şu, yani avucumu şöyle koyarak hissediyorum mouse'u böyle. Avucumu koyduğum anda her şey kontrol altında. Ama palm grip Ya da claw grip dediğimiz, yani böyle şu şekilde tutanlar, mouse'u şöyle kullananlar için. Şu alt kısmı boş, böyle ucunda tutuyorsun, şöyle kullanıyorsun. Olur yani. Bakalım kullanımında nasıl bir tecrübe yaşayacağız. Bir de şu açıdan bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle yandan baktığımızda bariz bir şekilde şurada şu kadar fark var. 10 santime giderken Microsoft'un mouse'u bu 9 santimde kalıyor gördüğünüz gibi. SteelSeries'in de ne kadar uzun olduğu ortada. O da 12 santime yaklaşıyor. Bakın sıfır göz hizası şöyle bir baktığım zaman 12'ye doğru yaklaştığını görüyorum. Microsoft'unkinin ise 10,5 olduğunu görüyoruz. Bariz bir şekilde işte olay ortada.
Ağırlığına bakacak olursak 91,5 gram geliyor. Kıyaslama yapacak olursak mesela Microsoft'un bir zamanların ünlü faresiyle kıyaslarsak Microsoft kazanıyor burada 68 gramla. SteelSeries'ın Rival 3'ü ile kıyasladığımızda fark atıyor. Fakat tabi Rival 3'ün gövde biraz daha büyük gördüğünüz gibi. Rival 3'ün kablosuz ile kıyaslarsak orada da gerçekten kablosuz kendini belli ediyor. Zaten bu çok iyi bir fare.
Mouse'un içinden pil çıkması güzel. Mouse'un dongle'ının şurada olması da güzel. Mouse'un Bluetooth'u yok bu arada. 600 liralık bir mouse için bence normal. Bu farede alt taraftaki şu butonla mod değiştiriyoruz. Bakın Bluetooth şuradan basarak farklı modlara geçiyoruz.
Dikkat ettiyseniz önce Bluetooth yok dedim. Arkasından da Bluetooth modlarını gösterdim. Aceleye getirerek ürün incelemesi yaparken birçok şeyi kaçırabiliyorsunuz. Gözümün önünde Bluetooth'lar gözükmesine rağmen farede Bluetooth yok diyorum. Gaflet dediğimiz şey böyle bir şey olsa gerek. Bu videoyu o şekilde çıkarttığımı düşünün. Gerçek bir facia olurdu sanırım. Ciddi bir linç yerdik. Bu kısmı da buraya koydum ki işte hayatta böyle şeyler de oluyor. Ben kendim bile buna son derece şaşırdım. Gerçekten algılayamıyorum bile. Nasıl oluyor da sen şu fareye bakıyorsun, şurada BT1, BT2 yazısı dururken bu farede Bluetooth yok diyorsun. Böyle hatalar yapılabiliyor. Göz göre göre hata yapabiliyorsunuz bu şekilde. Bunu da buraya insan göz göre göre nasıl hata yapar başlığı altındaki belgelerden biri olarak koyuyorum.
Şimdi kafama takılan bir soru var. Şu 600 liralık farenin Bluetooth'u bu kadar mükemmel çalışırken süper akıcı, müthiş tatmin edici. Bu farede durum böyleyken neden bu farede Bluetooth bu kadar kötü? Bu da Razer Basilisk 4000 küsür lira para verdiğimiz fare. Aynı koşullarda ilk kullanımda ne var da bu farenin Bluetooth'u bu kadar kötü tepki veriyor? Bir soru işareti. Geri tuşları olması harika bir olay böyle bir mouse'da. Çünkü dikkat edin, Microsoft'ta mesela o yok. O zamanlar yoktu, bu eski ya. O zamanlar bu geri ileri tuşları falan kavramları pek yaygın değildi. Arkadaşlar pili jelatinini de içine koymuşlar. Akmasın diye muhtemelen ama ilginç tabi. İlk kez jelatininde bir pil gördüm ama sorun değil tabi de. İlginç geldi sadece. Tekrar takıyorum.
Evet. Şimdi sırada kullanması. Şurayı da açıyoruz. Işık geldi mi herhangi bir yerine? Geldi. Artık kullanıma hazır dongle'ı taktıktan sonra. Şimdi bakın, ilk hislerim çok iyi, onu söyleyeyim. Hakikaten yani 165 Hz bir ekranda kullanıyorum. Onun da bir etkisi var tabii. Hani ama şu zeminde şu mouse'u şu şekilde bir hareket ettirdiğimde aldığım duygu, yani şurada 1000 Hz SteelSeries Rival 3 var kablolu hem de. 1000 Hz kablolu olduğu için ve harika tabii. SteelSeries'le kıyaslayamayız da ama yine de beni bile tatmin ediyor yani şu an şu haliyle. Tuşa basma hissi de çok hoşuma gitti. Gerçekten ilk izlenimlerim çok etkileyici. Çok etkileyici geldi. Yani şu kadar hassas çalışan biri olarak bakın tekrar gösteriyorum size. Şurada da şunu da yeni aldım. Bunun da yapacağım videosunu ayrıca. Fakat bakın şunda bile, bakın şunda bunların hertzleri de muhtemelen aynıdır. Şimdi birazdan hertzine de bakarız. Bakıyorum şöyle şurada hareket ettirdiğim zaman, yani şu hareketi yaptığımdaki his şu ikisinde aynı. Şu 2000 liralık bir mouse, şu 600 liralık bir mouse. Tabii bunun 2000 lira olmasını etkileyen başka faktörler var. Bariz ortada gördüğünüz gibi de. Şimdi neyse birazcık kullanayım ben bu mouse'u da bakalım neler olacak. Dostlar bakın şu an bir şaşkınlık yaşıyorum. Neden derseniz bakın ne görüyorsunuz? 230 Hz. Bu nasıl bir olay? Yani bu mouse 230-255 Hz'i gördü bu mouse. Zaten biraz şu mouse'tan farklı olduğunu hissettim. Yani şu 2000 liralık şu mouse'tan bakın şimdi Logitech'in mouse'unu ele aldım ve onunla test yapıyorum. Başlıyoruz ve bakın Logitech'in mouse'unda alabildiğim en yüksek skor. Şimdi maksimumlar karışıyor. Şuradan bir refresh yapayım ben yine. Diğer mouse'da maksimum karışıyor. Bakın şu an en yüksek aldığım skor 135. 145'e geldim. Logitech. Bakın Logitech'le test yapıyorum. Ve 145 Hz gördüm en fazla. Fakat tekrar refresh yapalım ve Pusat B700'de bir test yapıyorum. 255 max'ı görüyorum direkt. Zaten kullanım esnasında ben onu hissediyorum. O yüzden bir şoklandım ya. Arkadaşlar mouse beni çok şaşırttı gerçekten. Çok takdir ettim. Şöyle bir mouse'un 250 Hz olması beni çok mutlu etti. Böyle sürprizleri çok seviyorum hayatta gerçekten. Hakikaten tebrikler, bravo. Evet, bir günlük kullanım sonunda gerçekten çok etkilendim. Bu fiyata bu kadar iyi hisler yaşatan bir fare kesinlikle kenarda bulunmalı diye düşünüyorum. Rahatlıkla tavsiye edebilirim. Dediğim gibi tek mesele küçüklük. Bu da zaten laptop faresi için normal bir boyut. Ama ben şahsen şöyle bir fare varken bile yanında 1000 Hz SteelSeries Rival 3 kablolu olması yönüyle daha da tepkisel olan bir mouse varken bile bundan keyif almayı başardım ve değişik bir keyif verdi bana gerçekten. Dolayısıyla Monster'ı tebrik ediyorum. Bu ürün için Fakat geliştirmelerini de tavsiye ederim. Yani biraz daha büyük bir versiyon, bu B700 ya B800 tarzı bir versiyon. Fiyatı da arttırılarak 1000, 1200, şu an şu 600'e alınıyor. Muhteşem bir fiyat. Daha sonra şu fareyi keşfettim. UGreen sessiz fare diye aratarak bulabilirsiniz. Dediğim şeyi yapmışlar. Pusat B700'ün biraz daha büyük hali, yani Microsoft'un faresinin ebatlarına yakın ama daha ergonomik. İnsanlar şöyle bir kavradığında kendini iyi hissediyor. Sessiz tuşları var. Hatta Pusat'ınkinden bile yumuşak diyebiliriz. Yani bu fiyat bandında diyordum ya, geri butonları falan yok fare. Bunda da var. Yani gerçekten bu da bir fiyat performans canavarı. Detayları onun videosuna bırakalım. Dolayısıyla hakikaten harika bir ürün.
Evet arkadaşlar, böylece fare videolarımıza başladık ve sırada gerçekten birbirinden muhteşem fareler var. Bunları göstermeden videoyu bitiremiyorum. Bakın bir güzellik burada. Yani buna güzellik dememek elde mi? Adeta bir uzay gemisinden yeryüzüne inmiş gibi gözükmüyor mu? Şu güzellik gerçekten şahsen beni epey etkiliyor ve buna belki de birkaç tane video yapmak istiyorum. Ama öbür tarafta ise bir başka olağan dışı fare var. Bu gördüğünüz fare komple parçalanabiliyor ve bu farenin üzerinde bir joystick var arkadaşlar. Joystick'li bir fare bu ve inanılmaz işler yapıyor. Bununla ilgili bir short attım. O shortta Visual Studio'da nasıl bunun kullanıldığını gösterdim. Bunların her biri 20'şer 30'ar dakikalık video gerektiren fareler ama gözünüzün önünde şunu bir açmadan da edemeyeceğim. Bakın bu şekilde açılabiliyor. Çok rahat bir şekilde mıknatıslı. Bakın gördüğünüz gibi üstüne çıkardık. Şu gördüğünüz sağ sol buton kapakları da çıkıyor ve switch değiştirilebiliyor ve ben bu farede switch'i şu an değiştirdim. Bakın çat diye de taktım yerine. Diğer tarafta ise bir başka efsane Logitech G502X. Gerçekten muhteşem bir fare fakat bunun kliğine takıldım. Ve sırf bu kliğe takıldım diye yolculuğum devam etti. İyi ki de kliğine takılmışım. Yoksa bu muhteşem fareyle tanışamayacaktım ya da bu güzellikle buluşamayacaktım diyerek fare serisi ilk videomu burada bitiriyorum. Fareye çok derin dalacağız arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.